Herkese kanalımın yeni bir videosundan bir daha salam dostlar. Ben üstten bu videoda kanalımın ilk facecam videosunu çekeceğim ve bir korku oyun oynayacağız. Ace adlı ne deyir burada görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir tek anlamlı göre yapmam gereken tek şey çantalar toplamak adam bir süre önce oradan kaybolmuş bir işten sonra hazır olacağım. Hop şimdi çanta toplayacak diye sen oyunun hikayesi budur. Başdıq oyna. Bunu bura qoyum çünki yəqin ki burdan keçəcək. Cənabunu hə tamam. Göz simcələrini kullanatırıq. Başladıq. Bunu da deyinə digəy. Bir çanta topladıq, bu da bir çanta. Burada başqa şey var. Nəysə. İndi yaxşı bağlayıram hey. Kəsə bu sot ağa. Bel çorda nəsi oldu? Gözsüm gəssə. Qada gəlir, bura gəlirə gözsüm gəssə. Harda yemədin söz vermişdin. Nərəyə gedəcəyini bilməkdən el yapm artıq bura. Əgər videonu bəyənirsiniz, kanalıma abunə, videoya like atmağı unutmayın. Burada bir də gözs var. Yiyecəm. gəlir. Evidə çıxdı. Pulları yəqin yerin özü göstərir deyim, sadəcə yanan otaqlarda tapbalıq. Bağla qapının gəlməsin bura. Nədir? Sadəcə vurmaq yoxdur. Bu otaq sadə. Yəni istəyir. da hikayesi var oyun. Sadece hayır imkansız bu o nasıl enkazı gördüm. Kaç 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 Gözümüz de yoktu. Nasıl kullandık? Neyim? Səs artdıtsan, yaxınlaşır deməli. Gətdəsən can. Tutayım biraz gəzdim də buraları. Girdim qutdan. Bura. Göz. Girdim bura. Burada ne var? Bu çantası var. Ne de hiç kolada parası doktor abiye en azından. Tamam Ne de? Şeyler de para oldu. Eğer videom beğenirseniz kanalıma abone bir de like atmayı unutmayın. Demişim dememişim bilmiyorum. Nasıl çıkıyor? Harta da bu. Hara dəbrət tamamaraq. Mən yuxarı qaldıram. Çox qorxulu oyundur, mən qorxdum. Nədir, iyi yerləri tapıb gedirəm. Clutch səslətdim. Hadi, burada bir sürü kağıt var. Notlar düzensiz öylece bırakılmış. Burada bir ritüel hakkında bir şeyler var. Burada bir sürü kağıt var. Gireyim buraya girey. girey. Ben hardan gelmiştim sıçan. Bu neydi? Burada Ben hardan gelmiştim. Çıkın yukarı. Burada ama bir daha daha kapı var. Polyace FD. Qranqap sıçıldıdı. Arxadan da çox pis səs də gəlir, külək səsi də gəlir. Dan sıxıqı qara. Qülçə səslətdik. Burası çox gərgin, zor, -zor nəfəs altdım, onda çaşacağıq. Ühsən nə olacaq? итэм бura hiç нэкхуду. Нәм путан гәлмәгән ичтим дияса. Кац, кац, кац гәлер. Кац. Кац, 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 кац гәл. Капнатсак качаджак юҡартас. Чәлмәш. gəlmədi. Amma mahnı səsi gəlir, deməli yaxınlarımızdadır. Ha burdan sürətli qaçmaq da olar, onu da pulana bilərəm. Bu mahnı səsi getdi yəsən. Səxm. Çıxsanmı, çıxmasanmı bilmərəm. gedirəm. Aşağıya yer yoxdur buradan. Burada var idi. Çıxdım. Gedirəm. Bax. saniyeyi süratli kaçmak olur. Ancak tutmuyor. Gir bakalım. Ses yok. Nerede taptık? Burayı... Nasıl taptık? Bu resimde ve bir not artık bu senin... Üçün zavallı bu zufalda başka şeylerde var yaşlı bir adamın fotoğrafı. Arkasında da artık bu senin üçün zavallı ruh yazıyor. Ne demek istiyor? Hmm. Ah, ah, numara. Ah, ben haraları gezmişim. İyi yerler gezmek istemiyorum. Ben gelmek istiyorum.

Gədirəm. Hə, bizim bağımızda deyil. Ümumahalı səsi var, deyə yaxındı bizə. 6 dərsini tapdıq biz bunu. Gətirəm. Gedim. Sıxdım. Burdan keçməmiş şey heçsə. iki santası sandası. Gire Bunlar parla yeri. Bir başka var. Göz götürək. Gözler çok lazım olur adama. Çık, Pul çıtası yetilen oldu. Geçer. gelmiştim. Ha bura ilk geldiğimiz yerdi. Onda buradan plakan görmüştüm. Oradan aşağı düşüyorum Buradan. Kaç. Kaç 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 kaç. Bu da çelikçi de bir gelir bizim yanımıza satırı. Mahnı sesi getirdi diye sen gelebilirik. Görüm hard'a Bu <laughs> Uzaktır bizden ye Ateş hala yanıyor hala atıyor Hayır lütfen beni serbest bırak özür dilerim Bu ne diye Hayatı satma diye hala da bu Ciddiyim <laughs> Gezmezsem mi? Bunun süreç dendirme よくわまぶ خ さん Göz özünü açsalar giden O biraz kaba gelen gibi Göz Aradı bura Bizden uzağdı Gitti gitti Hardaydı o pleken. Niye bizim <Sessizlik> kabağımıza düşür? Eyle hara gelirim kabağımı çıkar. Uzaklaş biraz başka bir yerler git de bu kattan uzaklaş. Sürpriz salır alır evlat. Gidelim. Da idi o Burada değildi diyesen. Pul kisəsi imirində tapdıq. Bu da parlayır. Qəşəng, 9 dənə oldu. 10 biri qaldı. Bərx çotaqları. Mən yuxarı mərtəbiyə çıxdım. Hə, bəfayı var. Getmişdim. Direk bu çöp ayaqlar ortada baxmışdım. Ordan pul kisəsi çıxdı. Demə Belçik buralara tezən gəlir Belçik. Parlayır, açıq. İcinin qutusu. Bu da parlayır. Şey. Da heç nə qutusu ondan oldu. Qapı açaraq. için kısa Ve dostlar bu videoda bura kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone videoya like atmayı unutmayın. Çok pis korktum. Gelecek videolarda görüşmek üzere sağ olun.